Selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda CLOSR1N'I Anıl'la Free Fire'da 1v1 atacağız. Hep ben attırıyordum. Bu sefer bir de ben atayım dedim. Bakalım ne olacak, hep beraber görelim. Anıl hoş geldin. Hoş geldin. Anıl benim...
Abi hep sen mesaj attırıyordun. Şimdi sen o şeyi çek. Bakayım nasıl bir şey yap.
Aynen de ben şeyleri hiç henüz ayarlamadım, hassasiyetleri ama.
Ya.
Neyse şunu alalım abi.
<laughs>
Paramız bitti mi? Bitti paramız. Şuradan mantarımızı da yiyelim. Bir daha yiyelim. Tamam, başka var mı alacağımız bir şey? Yeleğimizi alalım. Kaskımızı alalım. Tamir kitimizi alalım. Sonra da yürüyelim. Let's go. Hassasiyeti ayarlamam lazım ama sıkıntı yok. Biraz yavaş gibi hassasiyet. Gel gel, neredesin? Neredesin aslan parçası? Neredesin lan sen? Aha gördüm. Gel aslan parçası gel. Gel aslan parçası.
Öyle artık abi.
Ne oldu? Öyle artık mı?
Öyle artık. Ah be.
Öyle artık mı? Öyle artık mı?
Kaç canın var?
Benim mi?
Kaç canın istemiş.
90 canım var oğlum daha.
Niye o kadar az vurdu bu silah?
Allah Allah, niye orada açıldı acaba? Gel Anıl. Gel aslanım. Oğlum sen nasıl bir hasar lan o?
Oha. Tek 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 mi atıyorsun abi?
<laughs> No. Oğlum bu silah iyiymiş.
Neredesin abi?
Ben buradayım da sen neredesin? Ne oldu Anıl? Bir böyle bir...
<laughs>
Onu çok iyi açamadım bu arada ama. Gel gel.
Gel abi.
Gel.
Sen gel.
Gel, açıktayım lan. Aha açıktayım.
Ya sen mermi yemiyorsun orada. Çık abi oradan.
Gel gel. Gel aslan parçası gel.
First blood.
Bayağı vurdum sana ama ya.
Ben bu silahlarla oynuyorum.
Şimdi ne alayım? Bir AK, bir XM, kaskımız, yeleğimiz, tamir kitimiz, duvarlarımız, mantar almadık, mantarımız, flash bombamız, sis bombamız, el bomba. Bütün her şeyi aldım şu anda. Gel aslanım gel, karşıma gel. Oha ne oldu lan? Neredesin lan sen? Bir dakika canımı bir doldurayım mı? Bana bayağı vurdun çünkü sen. Gel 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 aslan parçası gel. Hassasiyeti ayarlayamamışım henüz tam ama.
Abi.
Lan neredesin sen?
First blood.
Neredesin sen?
Tek atıyor abi. Tamam bu silahlarla oynuyorum ben ya. Bu silahlar iyi iyi. Gel abi.
Neredesin sen?
Neredesin abi sen? Göremiyorum.
Burada mıydın ya?
<laughs>
Görmedim. <laughs> 3-2 iyi iyi.
Bu silahtan hoşlanmadım. Başka bir silah alacağım bu arada. Şu duvarı da alayım ama duvarı açınca bu sefer başka şeyler sıkıntı oluyor. Tamir kitimizi de alalım. Başka magı bir deneyeyim lan. Dürbünümüz yok, o ayrı, o sıkıntı. Neredesin sen? Neredesin aslan parçası? Neredesin? Hadi aslanım.
Buradayım abi. Sen neredesin?
Görebilsem seni.
Bak kalkan açtım. Hiç görmüyor musun haritada?
Hayır.
Sen tepede misin?
Hayır.
Allah Allah.
Sen nerede sinsilik peşindesin?
Yo ben vallahi görmedim seni.
Ha aha gördüm.
Sen neredesin? Sen tepedesin galiba.
Oğlum
Ha.
bu silah işe yaramıyormuş. Onu gördük.
E kaç canın var abi ya?
125.
Abi bir dakika. Ha, oyun mu bitti?
Buya! Anıl.
Lan ya.
Üzgünüm kardeş, öğrenmen lazım.
<laughs>
Üzgünüm, öğrenmen lazım. Bence bir tur daha girebiliriz. Ne diyorsun?
Oğlum abi. Elimiz ısınsın.
Haydi bakayım. Evet arkadaşlar, birinci VS'de aldım bu yiğidoyu. Şimdi ikinci VS'ye geldik. İkinci VS'de şu ne oluyor lan? Bu nasıl bir silahmış? Ne güzel şeyler var lan. Bu silah.
İyi. Hazır mı abi?
Lan. Uç bir daha. Uç bir daha oğlum. Uç bir daha aslanım.
Ne misin?
Oğlum bu silah ne değişik bir silah lan. Başka silah da alamadım.
Ne abi ismi ne?
First blood.
Abi hedefi alamadım ki.
İyi abi.
Scar aldın ha.
Bir tıklayınca uçuyor galiba. Aynen sıkaralım abi. Dedim belki şeylik gibidir.
Tamir kiti, 4 kask, 4 yelek, başka Groza. Zaten para bitti anasını satayım.
O zaman ya bakayım abi.
Gel gel. Gel aslan. Lan!
O silah lan.
Bir şey deniyordum ya. Canım çok az. Şurada bir can doldurmam lazım.
İzin versem abi.
Neredesin? Lan taretmiş.
Aa şeyin arkasından vurabiliyor muyum?
Taretmiş.
<laughs>
No! <laughs> Ya taret beni öldürdü ya. Taret koymuş Şerro ya.
Abi.
Benim taret gitti mi peki? Gitti. Sen benim sesi çok güzel lan.
Kontrol patlat.
Gel oğlum. Lan!
<laughs> Taret'le savaş.
Dur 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 dur. <laughs>
Aa, mayın kendi mayınıma patladı. Aa. Aga be. Neyse.
Tamam şimdi de ben alayım ya her şeyi. Mini taret, yem bombası, İHA, mantar, mantar.
Bak,
Ondan sonra manyetik kalkan, seviye 4 kask, seviye 4 yelek. Ondan sonra bir silah daha alalım. Ne alalım? SKS alalım. Başka. Abi ne daha ne alayım ya? Dur aslan parçası dur. Dur aslan. Burada tamam. Gel neredesin?
ben senin bir şeyini patlatayım abi, bir dakika. Aa, ben silahımı ne yaptım? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben niye silahımı bıraktım? Ha, buradaymış. Dur abi bekle bir saniye. Ben bir silahımı yere atmışım yanlışlıkla. Şunu bir alayım. Tamam aldım. Tamam başta sıkıntı yok abi. Ocağımızı fullek. Tamam. Neredesin abi? Neden alalım abi?
Gel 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 aslan parçası. Gel aslan parçası.
Ya. Ah be.
Doğacağım mı lan bir daha? Hadi doğ. <laughs>
<laughs>
Oh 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 her şeyi aldım.
Tamam.
Her şeyini aldım.
Her şey var abi senin.
Durum 2-2.
Alabilirim değil mi de?
Manyetik alan ne işe yarıyor acaba?
Buraya gelmem lazım.
Dur biz de bir dur lan.
Şimdi bak sana ne yapacağım. Güzel kitlerimiz. Bak şimdi abi bak ne yapacağım şimdi bak. Hop.
Lan!
Hop.
Bir dakika ben seni doğdurttum ama.
Hop.
Ben seni doğdurttum ama.
Ya. <laughs> Sevk geliyordu abi zaten. Ben de senin her şeyini aldım. Güzel güzel. O iyiymiş. <laughs> Dur bakayım. Yaşasın işe yarıyor.
Şeyi merak ediyorum ya.
Ne abi?
Şu neydi o? Tuğla bombasını.
Bekle.
Neredesin lan? Çok az canın kaldı değil mi?
Bir dakika. Bir saniye.
Oğlum.
Ay. Bir saniye bekle bir. Bir işimiz var, bekle abi.
<laughs>
Ah be. El bombasına mı öldürdün beni?
Hayır, aşağıdan böyle görüyordum seni. Bu şeyi, duvarı yukarıya bıraktın. Bu arada son round. Alan kazanır. Lan. Oha oha. Oha. Bir dakika kanki. Bir dakika.
Sıra bak kafana.
Neredesin sen?
Ben sıkıntılı yerlerdeyim abi.
Bir dakika, canımı bir doldurayım. Sen neredesin? Bir kafanı göster.
Gösteriyorum abi, bekle. Şimdi gösteriyorum sana kafamı. Galiba bayıldın abi. Yaşatmamam lazım seni.
Aa!
<laughs> Kazandırmadım.
<laughs>
Kaç saniye vardı?
2 saniyem vardı. Beni bir salaydın. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.
<laughs>
Siz de bu tarz VS'lerde yer almak isterseniz videoyu beğenerek yoruma nicklerinizi, ID'nizi, iddianızı yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.